Biz şu an neredeyiz? Çay evi. Peki senin elinde ne var? Çay. Dinlenelim diye bize ne verdiler? Çay. Sence benim canım ne çekti? Şöyle mis gibi demli bir latte. Ne var?
Çay elinde de güzel bir kahvenin peşindeki insanların Shell'i. Hep ileride.
Mutlu günler sevgili basketbol severler. Shell ile NBA Game Time'a hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi sevgili Murat Murathanoğlu ile karşınızdayız ama bu kez tabii ki bambaşka bir gündemimiz var. Farklı bir gündemimiz var. Noktayı koyduk Murat abi.
Ha.
NBA Game Time için bir veda programında sezon finalinde.
Ben de draft falan konuşacağız zannettim.
Vallahi öyle bir seri oldu ki draft konuşsak 3 tane kötü yorum gelir. Neden final serisini konuşmadınız diye. Murat abi özetle Celtics'in fazlasıyla domine ettiği, tüm playofflar boyunca sadece 3 maç kaybetti ama o 3 maçın da arkasından Celtics'in zaten seriyi kontrol altında tutacağını bütün basketbol severlerin bildiği bu anlamda bir enteresan playoff süreci oldu. Celtics her seride çok dominanttı, her seride çok rahattı. Ve final serisinde de aslında biz 4. maçtan sonra da konuşmuştuk. Yani Mavericks bu maçı kazanarak bu seriye girmedi. Celtics biraz işi TD Garden'a bıraktı demiştik. Nitekim malumun ilamı oldu. Henüz ilk çeyrek sonunda ama özellikle ilk yarının sonuyla birlikte şampiyonluk kutlamaları böyle uzun uzadıya, uzun akşam yemekleri olur ya, öyle bir şampiyonluk kutlaması yaptı Celtics ve çok rahat biçimde şampiyonluğa ulaştı. Neler söyleyeceksin? Bir genel başlayalım, ayrıntılara gideriz.
Bu sefer ben kahve getirdim hiç. Teşekkür.
Çok teşekkür ederim abi.
Yollar boş olunca Shell'e böyle jit radar gibi, yani Doncic savunmadaymış gibi.
Abi şöyle çok teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.
Her halükarda çok lezzetli.
Alihan Kaya. Irish. Ha, beğenmişler ha. Yeni formatı. Böyle mi yapalım?
Daha bilgiye dayalı, daha zor.
Araştırma.
Evet, NBA Game Time izleyicisi daha çok keyif almış.
Jayson Tatum, Samet Açıkgöz.
Artık bir şampiyon. Şampiyon olarak ilk tişörtü.
Onu konuşacağız.
Bunları Deniz Aksu'ya mı imzalatsaydık? Dün soyunma odasında gördük.
Aa,
Keta bir ara dibindeydi.
maç öncesi.
Yok, maç sonu şampiyonluk kutlamalarında soyunma odasına sızmış Acar muhabir.
Jaylen Brown, Mehmet Efe Aydın.
300 milyon dolarlık bebek. Neydi o? Million Dollar Baby miydi? İyi bir film vardı.
Clint Eastwood yönetmen ve şey. Ve Halil Taşçı da benim en sevdiğim.
O Don Luca. Artık devam filmine diyelim. Bakalım belki bunun ikinci filmi de.
Yani Godfather 2 1'e çok yakındı.
Ben yine biri tercih ederim ama çok enderdir. İkinci filmler ilk film kadar başarılı olur ama Francis Ford Coppola burada bayağı sınırları zorlamıştı. Bugün de iki tişörtümüz var. İkisi için aynı ipuçları. Çünkü bağlı. Brooklyn, Billy King, Jason Terry, üçüncü pick ve Danny Ainge. Hangi oyuncular? İyi mi Anıl? Başka gerek yok yani.
Şöyle bir 10 yıl 10 yıl kadar geriye gitseler.
Billy King şaşırtabilir belki.
Evet.
Ya Billy King Duke'lu. Şimdi Duke'lular nereye geliyor? Ona göre oradan yola çıkın.
Genel menajer.
Başkan,
Philadelphia'sı vardı. Sonra
Elton Brand gibi. Başlayalım. Bence Dallas süpürülmediği için kafada sezonu bitirmiş. Bana sorarsan.
ilk pası böyle atacaktım. Atmayayım, ayıp olmasın dedim. Hani finallere gelmiş bir takım ama vücut dili oh be süpürülmedik tadındaydı.
Abi şimdi şöyle Ali'cim, Boston'da kazanabilmesi için iki süper yıldızın toplam 70 sayı civarı atması lazım en azından. 43'te kaldılar ve bu 29 sayı artık maç bittikten sonra geldi.
Ya oyunun anlamlı bölümünde 20 sayıyı bile bulamadılar.
Bulamadılar.
Kaldı ki bir önceki maçta Luka Doncic tek başına 20'yi bulup anlamlı bölümde farkı Mavericks lehine çevirmişti.
Şimdi Doncic bunların Dallas'ın kurtarıcısı. O da 3'te 0'la başlayınca zaten bence kafalarda şey vardı. Devamlı bir Kyrie, TD Garden soru işareti var. Hakikaten yani TD Garden'da yani <laughs> nasıl söyleyeyim ama %17.6 üçlükle oynadı bu seride. %31.3'te genel şut yüzdesi.
8 tane üçlük isabeti var. Bunların 4'ü zaten tek maçta. 8 üçlü %27 ile attı. PJ Washington 6 üçlü %27 ile atmış. Derrick Jones da 3 üçlü, toplam 3 üçlü %25 ile atmış. Bununla birlikte Luka Doncic'in de son 3 maçta sadece 3 tane üçlük isabeti var. 24 deneme. Sen her zaman altını çiziyorsun. Son çeyreklere enerji saklayamaması, son çeyreklerdeki düşük yüzdesi, düşük etkisi. Bu da bir faktör oldu. Hatta şöyle söyleyeyim, tüm seride not olarak aldım. 28 asiste karşı 23 top kaybı var. Kendi öz eleştirisinde de 2 tane vurgu yapmıştı. Top kayıpları ve kaçan kötü serbest atışlar, kötü zamanlama. Ama genel olarak şutları konusunda da serinin kırılma bölümünde Luka da çok iyi iş çıkarmadı.
Ya şimdi Luka'ya yani bir kere fit olması lazım. Bunu hep söylüyorum. Finallere geldiği zaman nelerle karşılaşacağını çok net gördü. Yoruluyor, oyundan düşüyor. Tabii şimdi şöyle de bir şey var. Bakıyorum Boston işte en kolay yol falan cevabı verdik gibi yorumlar yapıyor. Evet, cevabı verdiler. Hakikaten net bir şekilde verdiler. Bence gerekiyor olsaydı dördüncü maçı da orada kazanırlardı diye düşünüyorum. Zaten deplasmanda kaybettikleri tüm playoff'larda tek maç. Ama şöyle bir şey var. Şimdi eksiklere karşı kolay yoldan geldiğin zaman ki Dallas'ın da hiçbir serisi 7. maça kalmadı bu arada. Dallas 3 maç daha fazla yapmış. Toplamda 695 dakika daha fazla oynamış. Şimdi böyle olunca kolay yolun avantajı ortaya çıkıyor. Dallas zaten yaratıcı oyuncu sıkıntısı çeken bir takım. Kyrie ile Luka'dan sonra. Bence bu sezon gidermeleri gerekecek en önemli eksiklerden biri de kendi pozisyonunu yaratabilen üçüncü bir oyuncu.
İkinci maçtan sonra mı konuşmuştuk abi? Yani çok kötü durumda olmasına karşın eski oyuncusu olan Spencer Dinwiddie bile bu takımda bir şeyler yapabilirmiş. Hatta Minnesota rotasyonundan düşen bir Monte Morris'i bile bu takım belki bir şekilde kullanabilirdi.
Yani onlardan biraz daha üst seviye biri alabilirlerse gelecek sezon için önemli bir artı olur bu seneki kadroya göre.
Belki normal sezon Tim Hardaway onlar için ideal olabilirdi ama o çok uzaklaştı. Bir de tabii öbür taraftan Jayson Tatum bu kez sırtını alıp parçalıyor. Şut da sokamıyor.
Ya Tim Hardaway'in bundan önceki son maçtaki son çeyreği sayma zaten.
Hiç. Yani orada 5 tane 3 attı ama maç 30'du.
Lay lay lom ve garbage time'dı. Verecekleri önemli kararlar var. Kyrie ilk defa hayatında mutlu. Takım Kyrie'ye sahip çıktı. Deplasmanlarda özellikle çok kötü oynamasına rağmen. Luka kendi eksiklerini bence artık görsün. Yani demiyorum ki Wilt Chamberlain kadar fit olması gerekiyor ama yani belli bir fitlik şeyine, kondisyonuna gelmesi lazım. Çünkü Boston gibi her şeyi switch edebilen, nefes aldırmayacaklar. Bunun da bilincinde olman lazım. Yeteneklerin, fundamental'ın, evet şut sokamadı ama size'ın bu dezavantajları üstesinden gelmeni sağlıyor bir yere kadar. Ne zaman ki oyundan düşüyorsun, onlar da rakip de diri kalıyor.
Sen hakemlerle oynamaya başlıyorsun. Rakip seninle.
Zaten bence gelecek sene yapması gereken şeylerden bir tanesi de, çünkü takım arkadaşları da artık şey demeye başladı. Yani sen hakemlere taktığın zaman bizim konsantrasyonumuz da düşüyor. O açıdan orada da biraz olgunluk göstermesi lazım. Ve Yani tabii Batı o kadar ne olacağı belli değil ki. Yani şimdi Luka'ya şu açıdan kızmıyorum. Eksiklerini artık bilmeli. Bütün playoff'ı sol ayak bileği, sağ diz, sonra göğüs. Yani iğneyle oynadı son 4 maçı mı 5 maçı mı ne? Yani bu da önemli bir şey. Kyrie'den hiçbir katkı alamadı. Kyrie'nin de işi zor. Çünkü size olarak Celtics kimi karşısına koysa Kyrie'nin bir size dezavantajı oluyor. O açıdan diyorum ben. Yani üçüncü bir oyuncu ki savunmada da şey olması lazım. Yani belli bir kalibrenin üstü olması lazım. Dallas'ın birçok şeyini çözebilir. Tabii Kyrie kalıyor mu? Kyrie ile nasıl anlaşacaklar? Hala Super Max mi istiyor? Yani bunlar da soru işaretleri ama Dallas'ın bir tek hedefi var abi. Doncic'in yazları iyi geçirmesini sağlamak ve ondan sonra da Doncic'i mutlu etmek. Çünkü hakikaten Doncic'in kafası, eğer ben NBA tarihinin en unutulmaz oyuncularından biri olacaksam benim vücudum bu olmamalı. Ha ya da ben James Harden mı olacağım? Onu bilemiyorum yani.
Murat abi, istiyorsan şampiyona dönelim. Şampiyona dönerken final MVP'si meselesini konuşalım. Herhalde yakın zamanda ilk kez 3 oyunculu, 3 adayın olduğu bir final MVP'si gündemi vardı. Jaylen Brown çok iyi bir doğu finalinden sonra burada da finallerin MVP'si ödülünü kazanmayı başardı. Yalnız Jayson Tatum dün gece 2 top kaybına karşı 11 asist. Yine çok kritik ikinci maçta 3 top kaybına karşı 12 asist. Sence bu serinin en iyisi kimdi? Yani Jrue Holiday'i de orada mutlaka saymak lazım. Bence mükemmel bir seri oynadı ama şöyle de bir argüman var. Özellikle Jayson Tatum'un o uzunu manipüle ettikleri pozisyonda Jrue Holiday'in topsuz hareketliliğini, asistleri. Yani sanki bu takımın motoru Jayson Tatum'du. O ilgiyi cezbetti ve doğru paslarla o ilgiyi de rakibe yönelik bir cezaya çevirdi. Cezayı kesmeyi başardı gibi bir algı var. Sence kim finaller MVP'si olmalıydı?
Yani 3 aday olması bile Boston'un nasıl bir takım olduğunu gösteriyor. Elit süper yıldızı yok. Jaylen Brown MVP kazandı Doğu'da, burada MVP kazandı. Kontratını hak ettiğini gösterdi. Ama elit mi? Bana sorarsan değil.
Son iki serideki ben savunmasıyla da katarsam bana o elit hissini verdi. Tam süper yıldız hissini son iki seride verdi abi.
Verdi mi?
Yani hep çok doğru oynadı. Hep çok fiziksel olarak herkesten bir kafa yukarıdaydı. O boyalı alan baskısını hep söylüyoruz. Yani Celtics basketbolunun bana motoru Jaylen Brown gibi geldi bu playoff'larda.
Kesin. Bence o kesin. Jayson Tatum de iyi şut atamadığı bir seride, özellikle de şimdi dördüncü maçta Jason Kidd uzunlara güvendi.
Kısalara doğru mesafeyi bırakıp karşılarında kalabilecekleri konusunda. Burada herkesi geçti. Yani Gafford savundu, Lively savundu, şey savundu,
Kleber mi abi?
Kleber. Sen
Ben Kleber diyorum ya, kolaya kaçıyorum.
Vallahi şeye baktım, Kleber diyorlar.
Kleber evet.
O da hiç katkı vermedi.
Onun ama omzu hiç yok yani, şut dahi atamıyor.
Ama yani hiç katkı vermedi. Jayson Tatum yardım geldiğinde doğru pasları yaptı. 9 asisti vardı ilk yarıda. Ondan diyorum yani ikinci yarıda attıkları sayı çok önemli değil.
Ama işte abi orada da yarı sahadaki yetenekler, tecrübe ve zeka inanılmaz önemli. Mesela Jayson Tatum'a yardım geliyor evet ama Al Horford çoktan Gafford'ı köşeye doğru çıkartmış oluyor. Geliyor Jrue Holiday devrilen oyuncu olarak bir slip perde. Akıl dolu. Hani bir tanesinde blok yiyeceğinden korkup gereksiz bir Jaylen Brown'a pas çıkardı. Hemen sonra oyunu okudu. Uzun Jayson Tatum'un üstünde kaldığı zaman geliyor arka kapıdan hemen boyalı alan dunker spot'ta inanılmaz pozisyonlar bitirdi. Yani seri boyunca yaptı bunu.
Zaten bak bence en büyük özelliği, ya bence bu arada playoff'ların MVP'si Brad Stevens.
Öyle. Böyle bir playoff takımı anca bu kadar playoff takımı kurulur.
Yani inanılmaz ve çok kısa bir sürede kurdu bunu.
Ve Porzingis'in yokluğunu da tolere edebilecek bir takım kurmuş.
Yani ya çünkü şimdi guard diyorsun, Holiday on the ball pressure'ı en iyi yapan savunmacılardan biri NBA'de. Burada oyunu başlatan oyuncudan başkalarını da tuttu. Çünkü Derrick White var. Çünkü Jaylen Brown var. Bu onun yaşına göre fazla yıpranmamasını sağladı. Senin dediği gibi pota altında dunk spotlarda özellikle Holiday, yani dün de mesela iki tane kısa devrilme, iki tane turnike. Perdelemeyi yapıyor kanatlara.
Hücum reboundları. Ki Derrick White'la birlikte 8 hücum reboundu aldılar galiba.
Reboundlar,
Geçtiğimiz maç en çok
Hauser'ı da ekle 11 hücum rebound.
ki bence Hauser oyunda olduğu ilk çeyreğin sonunda maçı kıran isim oldu. 21-18'e getirmişti Mavericks maçı. Orada Sam Hauser bir tane üçlük attı. Bir tane yardım savunması topa dokundu. Fast break oldu. Jaylen Brown bitirdi yanlış hatırlamıyorsam. Ondan sonra zaten çok fazla maça giremedi Mavericks.
Zaten 16-15, 19-18 en yaklaşıklı. Hiç öne geçemediler.
Ki Sam Hauser bence fiziğini, şimdi Sam Hauser'a baktığın zaman böyle beyaz, şutör ama sağlam bir oyuncu. Ya bu takımın savunma vasatının altına inen, oyundayken çok kolay hedeflenebilir. Bir Tim Hardaway efekti değil, bilakis bence ortalama bir savunmacı.
Zaten bu takımın en büyük özelliği Kornet hariç belki. Tamam Pritchard da En azından müthiş bir gayret koyuyor. Saklayacakları oyuncu yok savunmada.
Kornet Miami serisinde iyi savunma yapmıştı mesela. Onun bile böyle parıltıları var.
Yani Dallas'a bakıyorsun ki biz hangisini saklasın? Başka takımlara gidelim Boston'un yolunda. Butler'sız şeyde Herro'yu mu saklayacağım? Yani belki New York tam kadro olsaydı bilemeyeceğim. Ama saklayacak oyuncuları yok. Hepsi fiziksel olarak üstünlük sağlayabiliyor. Guardlar boyalı alanı savunabiliyor. Baskı yapabiliyor. Sert oynuyor. Fiziksel oynuyor. Bir de tabii guardların en büyük özelliği dönüp dolaşıp o üçlük noktasına geliyorlar. Orada da Tatum'a özellikle işte onları bulma şeyi kalıyor. O açıdan ben Brad Stevens'ı hakikaten tebrik ediyorum. Yani kaç sene oldu Boston'un başına geleli? 3 sene mi oldu?
Ya ofise çıkalı 3. sezon. Udoka bir sezon, Joe Mazzulla 2 sezon yaptı.
Evet yani Mazzulla seçimi de çok eleştirilmişti. Hatta takasları çok iyi de bu kadar genç bir koç hiç head coaching yapmamış takımın başına getirilir mi? Ama daha ikinci sezonunda Mazzulla'nın biz olgunlaştığını gördük. Bir de tabii bana sorarsan çok önemli. Zaten onu fazla tutamazlar diye düşünüyorum. Philadelphia'dan Sam Cassell'i aldılar asistan olarak.
Büyük artıydı ya. Sam Cassell bayağı tecrübeli bir asistan oldu. 2009'da başlamıştı. Hatta şu söylenir Murat abi. 2007-2008 Celtics'in son şampiyonluğunda Sam Cassell oyuncu olarak kadrodaydı.
Evet.
Enteresandır, o takım da çok derin bir takımdı. Hatta final serisinde Lakers'a karşı üstünlük kurduğu alanlardan biri. Bench katkısında sürekli Lakers'ı üstün geliyorlardı. O takımda hem böyle bir gölge asistan, hani Doc Rivers'la basketbol konuşan, fikir paylaşan kişi, hem de rotasyonun bir parçasıydı Sam Cassell.
Ertesi sene zaten resmi olmasa da kadroda olmasına rağmen danışman gibiydi.
Asistanlık yaptı. Hani hemen akabinde Wizards'a gitmişti yanlış hatırlamıyorsam. Sonra zaten birkaç takım gezdi ve bu sezon Celtics'e katıldı.
Şimdi oyuncu olarak iki tane Houston'da.
Hı.
Senin dediğin bir tane Boston'da. 3 şampiyonluğu var. Asistan koç olarak bu 4. Mesela J.J. Redick hadi şey olmadı. J.J. Redick yerine Lakers niye mesela Sam Cassell'i düşünmüyor? Bütün oyunculuk kariyeri boyunca winner olmuş bir adam. Ve yanılmıyorsam Paul Pierce de Lakers serisinden sonra Big Three bu takımda ben, Garnett ve Cassell demişti.
Hatırlıyorum, evet.
Yanılmıyorsam.
Öyle
Paul Pierce değil mi? Pierce söylemişti onu. Değil mi?
bir demeç hatırlıyorum ben de şimdi.
Şimdi tabii ki Boston'da kalırsa çok büyük avantaj olur. Çünkü bence Mazzulla ondan öğreniyor. Şimdi genelde asistanlar belli alanlarda şey yaparlar, katkı yaparlar. O kadar tecrübesi var ki zaten 50 küsur yaşına falan gelmiş olması lazım.
Sam Cassell vardır ya.
O benden biraz genç. Yok, biraz değil. Market takımı 54 yaşında abi Cassell. 50'yi geçmiş. Hayır, çünkü ben o market takımlarını çok severdim. Doc Rivers da oradan. Oyunculuğunu da severdim koç olarak sevmesem de. Bence onu da tutmak bir sene daha çok önemli olacak. Lakers'ın niye ona gitmediğini anlamış değilim. Devamlı NBA'in içinde. Ve yani şimdi Boston'u kim nasıl yenecek gelecek sene? Bir hanedanın başlangıcı mı? Hemen bugün baktım her yer Dynasty geri geldi falan. Yani o kadar kolay olacağını zannetmiyorum. Burada Jrue Holiday'in yaşı var. Al Horford'un yaşı var. Brown bu sene kontratın karşılığını verdi. Ama geçen sene miydi o çok kötü başladıydı. Yani öyle bir sezondan sonra iki tane süper max kontrat Tatum ve Brown, Boston nasıl altından kalkar, nasıl ilaveler yapabilir? Bugünün kurallarıyla hanedan olmak o kadar kolay değil.
Evet, 6 farklı şampiyon son 6 sezonda ama Celtics sanki yaşlar ve kontratlar itibariyle burada kalabilir. Yani Al Horford'un yokluğunu bence tolere edebilirler bir noktada. Ya da zaman içerisinde yine içeriden uygun parçaları üretebileceklerini düşünüyorum ben. Çünkü öyle bir oyuncu grubu var. Şimdi onu soracaktım Murat abi.
Peki Al Horford'un soyunma odası katkısını nasıl şey yapacaklar? Bence çünkü Brown basketbol olarak değil ama dahi ya. NASA ona ömür boyu kontrat teklif etmiş. Belki de diğer takımların doğuda umudu NASA'ya para verip <laughs> teklifi daha da yukarı çek. Yani ben hala Jayson Tatum'un o soyunma odasının lideri olabileceğini düşünmüyorum. Orada Al Horford olsun, geldikten sonra Jrue Holiday olsun. Yani tecrübeleriyle, bu arada Al Horford'u tebrik etmek lazım. Karl Malone'un rekorunu kırmadan şampiyon.
Kırmadan. 3'te kaldı galiba. 3. oldu. NBA playoff'ları
Tabii Stockton 2'dir. Zaten Karl Malone'la Stockton hep aynı duvara çarptı.
şu var. NBA playoff'ları tarihinde şampiyon olmadan en fazla playoff maçı oynayan oyuncular.
GOAT duvarına.
O listede 3. sıradaydı Al Horford.
194 olması lazım şeyin, Karl Malone'un. 182 galiba da Stockton. Şimdi sırada Şu anda oynayanlar arasında James Harden'la CP3 var.
Murat abi, bir izleyici sorusu paylaşacağım seninle. Benim de merak ettiğim bir soru.
Paylaş.
Malum Celtics 18. kez şampiyon olunca 17 şampiyonluk sahibi olan Lakers'ın bir şampiyonluk önünde artık. NBA tarihinin en çok şampiyon olan kulübü, franchise'ı 6 farklı 10 yılda şampiyonluk yaşadılar. Yani insanların dedeleri de Celtics şampiyonluğu gördü, babaları da gördü, kendileri de gördüler. 2010'ları şampiyon olamadan geçmişlerdi. 2020'leri geçmeyecekler. Peki senin izlediğin Celtics takımları içerisinde bu takımı artık sezon bitti, dışarıya çıkıp bakabiliriz. Çok da özel bir takım izlediğimizi sen söylüyordun. İki taraflı NBA tarihine geçecek bir takım. Zaten rakamlar da bunu söylüyor. Sen bu Celtics takımını o 18 şampiyon takım içerisinde aşağı yukarı nereye koyuyorsun? Şimdi tabii nokta atışı yapmak zor.
Şimdi o zamanın oyununa ve kurallarına göre değerlendireceğim.
Elbette yani o günün güç dengesinde ne kadar dominanttı o takımlar?
Yani çünkü bu takım 80'lerde olsa belki finale bile kalamazdı Doğu'da.
Yok yani ligin o günkü ortalama gücüne ne kadar baskın geliyordu? Bugünkü ortalama gücüne ne kadar baskın geliyor?
Güzel soru. Ben şeyi katmıyorum. Russell'ları. Çünkü şu açıdan 7 tane Hall of Fame'i yakalamışsın. Hiçbiri bir yere gidemiyor. İstediğin parayı veriyorsun. Zaten eli kolu bağlı. Orada önemli olan o birlikteliği yakalayıp zaten yaşlanana kadar hepsi o sende. Ondan onu saymıyorum. Zaten bak Boston, Larry Bird'ün beli bu kadar çabuk kötüye gitmeseydi bir iki şampiyonluk daha kazanabilirdi. Herhalde Larry Bird'lü, Kevin McHale'lı, başka Dennis Johnson'lı, ondan sonra Robert Parish'lı, Bill Walton'lı o şampiyon takımı herhalde bunların çok iyi şutörler de vardı o takımda. Rick Carlisle, inanılmaz size'lı guardlar vardı falan. O takımı bu takımın ben önüne koyuyorum. Çünkü o takımın da şanssızlığı Magic Johnson ve Showtime Lakers. Yani yine yendiler onları da öyle bir takım olmasaydı karşılarında o günkü kurallara rağmen ki Russell döneminden çok daha oyuncular yanlısı kurallar vardı kontratlar açısından. Tabii bugünkü gibi değil asla. Ben o takımı birinci sıraya koyarım. İkinci sıraya bu takımı, üçüncü sıraya da o 11 şampiyonluklu Russell hanedanını.
Bakalım bu takımda bir hanedana dönüşecek mi? Yani Payton Pritchard'ın
Bir de şey var tabii, bak onlar hiç konuşulmuyor. Dave Cowens, John Havlicek'li bir Celtics takımı var. Onların da şampiyonluğu var. Dave Cowens ligin MVP'si seçilmişti. 2.05 pivottu, 2.04. Belki 2.03.
Çılgın kızıl kafa. Solak. İnanılmaz. Ben böyle kendini yerden yere atan bir pivot asla görmedim. Çünkü pivot değildi ama pivot oynuyordu. John Havlicek 6. adam şeyini NBA'ye getiren. Bak o takım hiç böyle şey hak etti.
Ödülün adı zaten.
Jojo White vardı. Kansas guard. Hiç hak ettiği övgüyü almıyor çünkü Boston'da. Ama ne bileyim Milwaukee'de olsa işte Giannis'in şampiyon takımı, Lew Alcindor Oscar'ın şampiyon takımı orada tartışmaların içinde olurdu.
Evet Murat abi, bakalım bu takımda bir hanedanlık olarak, en azından ufak çaplı bir hanedanlık olarak anılacak mı? Jaylen Brown, Jayson Tatum, Celtics taraftarının JJ şovu. Jrue Holiday uzun bir süre daha burada gibi gözüküyor. Derrick White hakeza burada. Payton Pritchard imzalamıştı Kasım ayında. O burada olacak. Sam Hauser hakeza gelecek sezon burada. Al Horford'un hala bir yıllık bir kontratı var. Rakamlar da gayet makul. Bakalım Al Horford o oh be dedikten sonra dişini mi sıkmış yoksa bir sezon daha var mı? Onu göreceğiz ama
Çok önemli bir şey değindin. Yaş buradadır.
biraz ben onu biraz vurguluyorum.
Yani eğer şey diyorsa oh be.
Aynen, şampiyon olduk.
Ya Karl'la telefon açıp postacı özür dilerim ama
Ama bu kadar otomatik, ezbere ve keyifli bir takımda oynamak da güzeldir. Yani hücum etmesi ayrı keyifli, savunma yapması ayrı keyifli. O yüzden Celtics özel bir takım olarak ve nihayet hep konuştuğumuz o cam duvarı kırdılar. Artık şampiyonlar. Bizi izleyen Boston Celtics taraftarı, Türk basketbol severleri de tebrik edelim. Uzun bir süre sonra vardı.
<laughs> bugün yolda gördüm ya.
Bak, Celtics tişörtlü ben de metroda gördüm.
Celtics formalı Jayson Tatum.
Murat abi ağzına sağlık. Game Time'da çok güzel bir sezona noktayı koyduk. Ama tabii ki sezon henüz bitmedi. Yani draft yayınlarımız var. Stüdyo olacak. Bununla birlikte birkaç yayınımız daha var.
Bu yaz full devam.
Şimdilik noktayı koyduk. Murat abi
Tebrik ediyoruz Celtics'i. Luka da lütfen doğru kararı ver diyorum.
yazı iyi geçirsin diyoruz. Derslerine sıkı sıkı çalışsın.
Ya şöyle fit bir Luka'ya.
Haziran, Temmuz tamam.
Ya içsin iç.
İç bir ana, iç bir ana. Hava sıcak.
Yok içle kaldır şeyleri, biraları.
Git Çeyle'ye git, Kırk'a git, Dubrovnik'e git ama en azından bir Ağustos gibi artık ufak ufak toparlanmalar başlamalı.
Michael Jordan da mesela ilk 45 gün sezon bittikten sonra hiçbir şey yapmazdı yani. Laf olsun diye kendi başına bazen şut atardı.
Ki Luka'nın milli takım takviminden ötürü o kadar vakti yok.
Yok.
İşte milli takım takviminden çıkıp oh be derse Mavericks muhtemelen ah be diyecektir. Bakalım sezona nasıl başlayacak ama Luka'yı da Mavericks'i de tebrik etmek lazım. Murat abi ağzına sağlık.
Ağzına sağlık.
Cevaplarınızı bekliyoruz. Sezonu, basketbol sezonunu kapatıyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.